Aman iyi ki izin vermemiş yengem partiye katılmamıza.
O Kıvılcım gıcığının nasıl güldüğünü gördünüz değil mi?
Görmez olur muyum hiç? Zevkten çatlayacaktı neredeyse.
Ablacıklar, bizi bu durumdan kim kurtarır biliyorsunuz değil mi?
Selena. S.
L.
Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam kızlar. Ne oldu bakalım?
Aslı yenge bizi odaya kilitledi.
Hem de çok ağır sözler söyledi.
Bir dakika. Aslı yengeniz parti için hazırlanmanızı söylememiş miydi?
Evet ama o misafirlerine hizmet etmemiz içinmiş.
Selena, kendimizi hiç bu kadar kötü hissetmemiştik. Ne olur bir şeyler yap.
Tamam kızlar, bu kadar üzmeyin kendinizi. Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Aşağıya. Aslı yengenizin partisi biraz durgun geçiyormuş. İnip biraz hareketlendirelim. Hı?
Ama kapı kilitli.
Açarız. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz.
Ah, Selena Aslı yenge bizi görünce çok kızacak.
Merak etme tatlım, bizi hiç kimse göremeyecek. Çünkü görünmez olacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Ay Fitnatçım, artık zamanı geldi. Anons etsen de ben de konuşmamı yapsam. Ha?
Tamam Aslı'cığım, konuşman hazır değil mi?
Ay, <laughs> tabii ki hazır, hazır. <laughs> Ama zaten ne yapacağım ki? Bol bol yağ çekeceğim. <laughs> Fitnatçım, buradakilerin yarısı bana oyunu verse başkan seçilmem garanti.
Evet hayatım, verirler verirler. Zaten baksana herkes son derece kokteylden memnun değil mi? Bu arada sen başkan olunca ben de yardımcın olacağım değil mi?
Ah, aşk olsun tabii ki.
Neyse o zaman ben konuşmayı şey edeyim.
Aslı yengenizin bu kokteyli vermekteki amacı belli oldu kızlar.
Değerli konuklarımız, lütfen sizi birazcık şöyle önlere doğru rica edebilir miyim acaba? Mersi, mersi. Bir dakikanızı rica ediyorum. Değerli ev sahibimiz ve de aynı zamanda gelecek ay yapılacak olan dernek başkanlığı seçimlerinde başkan adayı olan Aslı Hanım sizlere ufak bir konuşma yapmak istiyor. Kendisini mikrofona davet ediyorum. Buyurun Aslı Hanım.
Kızlar, Aslı yengeniz hazırladığı konuşmayı değil de gerçekten kalbinde geçenleri söylese nasıl olur?
Nasıl mı olur? Rezil olur herhalde.
Çok teşekkür ederim değerli konuklar. Fitnatçım sana da teşekkür ederim.
Rica ederim.
Her şeyden önce umarım çok güzel vakit geçiriyorsunuzdur.
Bir bakalım gerçekten kalbinden geçenleri söyleyince neler olacak?
Tabii ki güzel vakit geçirirsiniz. Ha, önünüzde envai çeşit abur cubur değil mi? Ha, götürün götürün. Nasıl olsa estetik ameliyatlarınızın parasını kocalarınız ödüyor değil mi ya?
Aa, Aslı'cığım ne diyorsun sen, kendine gel.
Aa, yalan mı Fitnatçım? Sen değil miydin Şermin Hanım? Liposuction'ı aldırdığı yağları fritöze koysa 3 ton patates kızarırdı diye. Ha?
Aa, ben öyle bir şey demedim. Ben öyle demedim. 3 değil 5 ton patates kızardı dedim. Aa, ne dedim? <laughs> Aa, çok özür dilerim Şermin Hanım. Ben öyle demek istemedim. Bu arada kocanızın saç ekme çalışmaları nasıl gidiyor? Takıyor mu hala peruğu? <laughs>
Küstah! İkiniz de küstahsınız. Üstelik utanmadan dernek başkanlığına adaylığını koyuyorsun.
Ay ay yerim ben senin derneğini. Bir kere buradaki herkes biliyor ki Sokak Çocukları Derneği'ne üye olanların yarısından fazlasının sokak çocukları umrunda falan değil.
Evet, benim de değil açıkçası.
<laughs>
Ne o öyle sümüklü sümüklü pis pis kafaları kokuyor, yağlı yağlı. Iy. Benim tek umurumda olan çocuklarınızı benim okuluma kaydettirmeniz. Yoksa o kadar parayı o okula verecek bu kadar enayi ben bir daha bir arada nasıl bulabilirim? <laughs>
Yürü Necla gidelim, dayanamıyorum ben bunlara artık.
Ben böyle rezalet görmedim. Çıldırmış bu kadınlar. Durulmaz.
Ay, aslında biliyorum bunları söylememem lazım. Aslında benim amacım sizlere yalakalık yapıp bir ay sonraki seçimlerde oylarınızı alıp başkan seçilebilmekti ama nedense şu anda sadece içimden gelenleri söylüyorum.
Ay, ağzına bir şey oldu, sus. Ay.
Dayanamıyorum, gidiyorum ben.
Evet, attıralım bu küstah kadını dernekten.
Nüketciğim, bu ne sinir böyle ha? Yoksa kocanı yine hizmetçiyle mi yakaladın ha? <laughs> Ne yapsın, adama hak vermek lazım canım. Gece uyanıp da senin makyajsız suratını gördüğünde korkup <laughs> gidip hizmetçiye sarılmıştı. <laughs>
Aslı sus sus, batırdın batırdın. Ay Nüket Hanım lütfen gitmeyin. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Ay, ay Allah.
Nasıl kızlar, bu kadar yeter mi sizce?
Yeter de artar bile.
Harikaydın Selena.
Ay ne dedik biz? Ben ona demek istemedim Şermin Hanım.
Sen de kes gıy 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 içimi kıydın.
Kızlar, üzgünüm ama artık yengeniz Sokak Çocukları Derneği'nin başkanı olamayacak.
Evet, demek ki en büyük iyiliği sokak çocuklarına yaptın Selena. <laughs>
Ekrem'cim. Ay, rezil oldum, rezil, rezil. Nasıl söyledim ben o sözleri bilmiyorum. İnan bana sanki birisi beynimin içine girdi ve aklımdan geçenleri dilime vurdurtturdu.
Üzülme Aslı'cığım, büyütme.
Ay Ekrem üzülme diyorsun, nasıl üzülmem nasıl? Başkanlık hayallerim suya düştü. Hayır, başkanlık hayalimin suya düşmesi önemli değil de sokak çocuklarına yeterince yardım edemeyeceğim, ona üzülüyorum ben.
Ah benim yardımsever karım. Canım senin için dernek mi yok başkanlık yapacak? Ama şurada bir şey var ki senin moralini eminim düzeltir.
Neymiş o? Ah! Ah! Ay para, ay! Ekrem'cim, ay karısının gönlünü almayı nasıl da bilirmiş. Yarın sabah erkenden alışverişe çıkıp yaşadığım bu kötü günü unuturum. Teşekkür ederim.
Aslı'cığım yanlış anladın galiba. Bu çocukların gelecek hesabı için benim verdiğim para. Hani yarın bankaya gidip yatıracaktınız ya.
Ha, bu para o para mı? Ay aklımdan çıkıvermiş tabii. Sonuçta yine alışverişe gidecek olan para.
Efendim?
Ay şey diyorum hayatım. Sokak Çocukları Derneği'nin başkanı olamadım. Onlara yardım edemiyorum ama bizim yavrucaklara yardım ediyoruz ya. İçime su serpiliyor.
Haklısın. Yardım yardımdır şekerim. Hadi bakalım sen de kendi payını koy.
Ne payı?
Öyle konuşmuştuk ya, sen de çocuk başına 2000 YTL verecektin. Hadi.
Öyle mi demiştim?
Hadi ya. Öyle mi demiştin Aslı? Sizi de 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor ya.
Neyse canım, veririm tabii.
Ne?
Oh. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmezmiş değil mi?
Oh be. Bir an sandım ki. Aferin, aferin.
Ne dedin hayatım?
Ay sana demedim canım, tavuğa dedim. Ay, yani tavuğu dedim. Aman müstesna ediyorum canım. Müstesna bir tavuk pişirse de hep beraber yesek yavrucaklarla falan diyorum. <laughs> Ay, bu da benim payım bak.
Sen fışt diye bir ses duydun mu?
Yok.
<laughs> O benden geliyor Ekroş, pelerinden. <laughs> Hadi Aslı, masaj, masaj yapsak. Devam. <laughs>
Masaj ister misin?